Merhaba ve bilgi özetine hoş geldiniz. Bugün, Geralgine Plus yirmi tablet hakkında detaylı bilgiler paylaşacağız. Bu videoda ilacın nasıl çalıştığını, kimlerin kullanması gerektiğini, yan etkilerini, ilaç etkileşimlerini ve dikkat edilmesi gerekenleri ele alacağız. Daha fazla bilgilendirici içerik için kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Sağlığınız için en doğru bilgileri almak adına videoyu sonuna kadar izleyin. Geralgine Plus yirmi tablet nedir ve ne için kullanılır? Geralgine Plus, parasetamol ve propifenazon içeren bir ağrı kesici ve ateş düşürücü ilaçtır. Hafif ve orta şiddetli ağrıların giderilmesi ve ateşin düşürülmesi amacıyla kullanılır. Başlıca kullanım alanları: baş ağrısı, diş ağrısı, kas ve eklem ağrıları, adet sancıları, soğuk algınlığı ve gribe bağlı ağrılar. Önemli not: bu ilaç sadece doktor veya eczacı önerisiyle kullanılmalı ve belirtilen dozda uygulanmalıdır. Geralgine Plus yirmi tablet nasıl kullanılır? Doktorunuzun önerdiği şekilde kullanınız. Genellikle günde iki üç kez bir tablet alınır. Bol su ile alınmalı, çiğnenmemeli veya ezilmemelidir. Aç veya tok karnına alınabilir. Kimler Geralgine Plus kullanılmamalıdır? İlacın bileşenlerine alerjisi olanlar. Ciddi böbrek veya karaciğer yetmezliği olan hastalar. Kan hastalıkları bulunan kişiler. Hamilelik ve emzirme döneminde doktor önerisi olmadan kullanılmamalıdır. İlacın sizin için uygun olup olmadığını öğrenmek için doktorunuza danışın. Olası yan etkiler. Geralgine Plus kullanımında bazı hastalarda yan etkiler görülebilir. Yaygın görülen yan etkiler: mide rahatsızlığı, hafif baş dönmesi, uyku hali veya hafif sinirlilik. Ciddi yan etkiler, nadir. Alerjik reaksiyonlar, nefes darlığı, yüzde ve dudaklarda şişme. Karaciğer fonksiyon bozuklukları, cilt döküntüleri veya kaşıntı. Eğer ciddi bir yan etki görürseniz, derhal bir sağlık kuruluşuna başvurunuz. Geralgine Plus yirmi tabletin diğer ilaçlarla etkileşimi. Kan sulandırıcı ilaçlarla birlikte dikkatli kullanılmalıdır. Alkol ile birlikte alınmamalıdır. Başka ilaçlar kullanıyorsanız, doktorunuza danışmadan Geralgine Plus kullanmayınız. Geralgine Plus yirmi tabletin saklanması ve son kullanma tarihi. yirmi beş C'nin altındaki oda sıcaklığında saklanmalıdır.
Direkt güneş ışığından ve nemden uzak tutulmalıdır. Son kullanma tarihi geçmiş ilaçları kullanmayınız. Çocukların erişemeyeceği güvenli bir yerde muhafaza ediniz. İlacın güvenliği için doğru saklama koşullarına dikkat edin. Yasal bilgilendirme ve sorumluluk reddi. Bu içerik yalnızca bilgilendirme amaçlıdır ve tıbbi tavsiye yerine geçmez. İlaç kullanmadan önce mutlaka doktorunuza veya eczacınıza danışmalısınız. Geralgine Plus reçetesiz kullanılmamalıdır. Yanlış kullanım ciddi sağlık sorunlarına yol açabilir. Yan etkiler, mide rahatsızlığı, baş dönmesi ve uyku hali görülebilir. Ciddi bir yan etki hissederseniz, sağlık kuruluşuna başvurmalısınız. Sorumluluk reddi. Bu içerik herhangi bir ilaç firması ile bağlantılı değildir ve yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. İzleyiciler, ilaç kullanımı ile ilgili tüm sorumluluğun kendilerine ait olduğunu kabul eder. Yetkili kuruma bildirim, olası yan etkiler için Türkiye Farmakovijilans Merkezi'ne, TÜFAM, bildirimde bulunabilirsiniz. Sağlığınızı riske atmayın. İlaçları bilinçli kullanın, doktorunuza danışmadan hareket etmeyin. Kapanış. Eğer bu bilgileri faydalı bulduysanız, beğen butonuna basmayı ve daha fazla içerik için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağlıklı günler dileriz, hoşça kalın.